Ege Üniversitesi kırk ikinci Kültür, Sanat ve Spor Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Pandemi sürecinde sizi çok özledik ve size bir söz vermiştim pandemide. Üniversiteye döndüğümüzde çok güzel bir bahar şenliği yapacağız diye. Bu sözümüzü tutmanın heyecanı içerisindeyiz aynı zamanda. Şimdi vizeleri bitirdiniz. Önümüzde finaller var. Çalışma zamanı çalışma, eğlenme zamanı eğlenme. Şimdi eğlenme zamanı.